Neden kask yaptın? Hapsetmedim, Kur'an satıyordum. Ee? Geldi işte çocuk 5 milyon lira para verdi. Ee? Evet, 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 Gitti. Niye verdi? Hayır Yok babasının ayrına vermedi. Evet, evet. Ne için verdi o zaman? Hayata <laughs> kürsü satıyordum diyorum ben sana. Sen uyuşturucu kullanıyor musun? Nasıl hayata kürsü? Kim niye uyuşturucu kullanıyor? 5 milyon niye verdi yani sana? Hayatta duramıyorsun. Hayatta mı duramıyorum? Evet. Niye mi verdi 5 milyonu? Ya Ya bak. Hadi hadi koşuyor, koşuyor. Koşu. Beş liraya mı satıyorsun onu sen? 5 milyona satmıyorum kurban olduğum bak. Ne ben... oldu? 4 kere ha, ha, ha haca gittik geldik. Aha daha iyi asıl. Gerçek öyle bir şey değil. Kur'an satıyorum tamam. Sonra ne oldu? E sonra mı oldu? Şimdi Kur'an satıyorum. Hacı mi gittin? Bir dakika mi? dinle ya. Bebek yani boş verildi. <laughs> 5 milyon dedi. Kendi çıkarttı. Gönlünden 5 milyon verdi. Arfandan da gitti, polise şikayet etmiş. Ne bileyim. Benim haberim yok. Motorla... Sen ayet el satıyorsun. Dua okumasını biliyor musun? Ne? Niye okumayı... Supanikeyi oku bakalım bir. <laughs> Supanikeyi bir okusana. Hadi oku biliyorsun. Supanikeyi okuyayım mı? Oku, He, oku bakalım hadi. Vay şurada ben kendi ismimi yazmıyorum. Hadi oku bakalım. Dua kitabı satıyormuşsun. Tamam Allah'ın Kur'an'ını satıyorum. Okum oh, Of oh, kendi ismimi bile yazmıyorum. Okula oh, gitmemişim çünkü. Besmele çeker ben. misin? Besmele çekmeyi biliyor musun? Besmelem dışında herhangi bir şey. Besmele neyle? Tamam. Tamam arkadaşlar. Yani Sağ olun.